Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca, otuz Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde başkan seçilmesi halinde kente güzel projelerle hizmet edeceğini bildirdi. Tunca yaptığı açıklamada kentin en büyük sorunlarından birinin umumi tuvaletlerin olmayışı olduğunu belirtti. Kente asker, öğrenci ve turistlerin geldiğinde kullanabileceği umumi tuvaletlerin olmadığını ifade eden Tunca, Batı'da temizliğin ve tuvaletin öneminin anlaşılması oldukça yenidir. Binalar yükseldikçe tuvalet problemi giderek arttığından dolayı oturup kafa yorarlar. Avrupa şehirlerinde modern su tesisatları ve kanalizasyon sistemi ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru kurulur. Altyapısız siteler inşa ediyoruz veya atık su borularının ucunu en yakın akarsuya uzatıveriyoruz. Umumi tuvaletlerimizin hali ise içler acısı dedi. Türkiye'yi ziyaret eden yabancı turistlerin en çok yakındıkları konuların başında umumi tuvaletlerin durumuna geldiğine dikkat çeken Tunca, onların ataları tuvalet bilmezken bu ülke insanlarının ataları insani ihtiyaçlarını yine insani yollardan gideriyorlardı. Başta İstanbul olmak üzere şehirlerimizin temizliği dillere destandı. Kütahya'da her köşe başında gürül gürül akan çinili çeşmeler vardı. Batılı seyyahlar hatıralarında hamamların yanı sıra camilerde mükemmel hizmet veren umumi tuvaletlerin bulunduğunu hayranlıkla nakletmektedirler. Osmanlı döneminde umumi tuvalet dendi mi şırıl şırıl akan sularla sürekli pırıl pırıl mekanlar akla gelirdi. Şimdilerde ise bu kültürümüz yok oldu. Bizler şehrimizin temizliğini tekrar dillere destan kılmaya, Kütahya'yı ziyaret edenlerin hatırında kalacak detaylar üretmeye kararlıyız. Konaklarımız, çeşmelerimiz, tuvaletlerimiz, sokaklarımız zihinlerde yer edecek şekilde kenti yeniden canlandıracağız. iki bin dokuz yılında ziyaret ettiğim ve gördüğümde imrenerek incelediğim Abu Dhabi'de yer alan Şeyh Zayed Camisi'nin tuvalet ve abdesthanelerini örnek alarak inşa edeceğiz. Yer altında inşa edilecek bu mekanlarda çini, mermer ve suyu birleştirip tamamen ücretsiz bir şekilde hizmete sunacağız. Atalarımızdan örnek alıp bu uygulamaları yapan gelişmiş şehirlerde görüp imrenmek yerine kendi şehrimizde sahip olacağız. Kendi şehrimizde sahip olacağız böyle mekanlara açıklamasında bulundu.